Bismillahirrahmanirrahim. Yasin.
Şimdi şöyle yapalım. Ya'yı bir elif miktarısını tam ver. Böyle bak bana. Yasin. Bak ye, Y'yi bir elif miktarı uzatıyorsun ya canım.
Yasin.
Ama onu bir elif miktarısını tam ver. Tam uzatacaksın. Ya yaparsan acık oluyor. Şöyle ya.
Ye Sin.
Hı. Evet.
Vel Kur'anil Hakim.
Hakim. Uzatmadın ama.
Hakim.
Heh.
İnneke leminel murselin.
Evet.
Ale
Alayı çek. Dik üstünü var. Harfi met y'si var.
ale
Bir elif miktarı bak. Parmağını koyuyorum böyle. Ala. Bak bu şu parmağın var ya.
ale
Yukarı kaldır, indir. O ara mesafesi kadar uzatacaksın. Ala.
ale sıratil müstakim.
Hı. Kim yapma. Koyayım. Heh.
Kayyum. Tenzila
Bak yine bir elif miktarı uzatmadın. Azıcık uzattın. Tenzilel.
tenzilel azizir azizir rahim
Az daha uzat. Rahim.
rahim.
Aferin. Güzel yapmışsın.